Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Argenot. E, girişimi unuttum. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir wildrift videoma hoş geldiniz. Ben Argenot. Aa, aslında Miss Fortune oynama hayalleriyle girmiştim ama support Lulu gösteriyorsa... Ha, Yuumi'ye ne döndün? Aslında Lulu'ya okeydim. Samira'yı banlamayayım ya. Caitlyn banlıyorum. Lulu al, Lulu bak. Vallahi bak Lulu'ya okeyim. Ekip sanki dev katillik değil gibi. Değil hatta ya. Dur bakayım. Bu bunlar dev katili değil arkadaşlar. Tristan. Bu arada ben e, Xayah aldıktan sonra Tristan'la piklemesine ne diyeceksiniz? Tristan'ın e, şu an A D'de en büyük counter'ı Xayah. Xayah'ın karşısına Caitlyn'i alırsın. Eğer ben mükemmel bir sakat Mira oyuncusuyum dersen Samira alırsın. Tabii karşındaki de mükemmel bir Xayah oyuncusu değilse. <laughs>
Minyonlar harekete geçti.
Oğlum sen niye tutuşturla girdin Lulu? Allah seni kahretmesin.
Diyorum. Bırakamıyorum. Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Kendi çapımda beşe altıya kadar oynayacağım. Ee, Lulu'nun skill'leri hızlı dönmeyecek çünkü o levele kadar. O yüzden Lulu'dan destek beklemeyeceğim. Hani kendi çapımda oynayacağım yani.
Ne kadar da narinsin. Yoluma kimse engel koyamaz.
Buralarda bir yerlere gittiler. Abi bu Zyra'nın otları beni sinir ediyor ya. Ne iğrenç bir şey.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Kadın bir dur dur.
İçin iki defa yapacağım.
Lulu ay, ilk item'a e, kızgın buğurdanlık alır mısın? <laughs>
Ayak uydur.
Lulu'cum sana zahmet.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Nereye pink geliyor?
İlk kan döküldü.
Ha? A D carry katili. Aldı ilk kanı.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Alırım.
Bir rakibi katletti.
Lan. Tam çık. Ne bileyim damage'im yetmez sanmıştım. Flash biraz troll oldu la.
Tehlike.
Ama aldım.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Kill'imi alırım.
Hı, bunun nesi kötü?
Ben bu arada şeye o kadar şey yapmıyorum ya. Ben böyle bir flash atarım, kill, at, kill alırım.
Ne diyeyim, sıkıldım.
Ee, bitkinlik falan. Onlarsız da idare edebiliyorum yeri geldiğinde. Bir de bekle. Bot da alayım.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Tristana inti koydu bu arada da.
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Belki alamazdık ya o kill'i. O yüzden flash atmam iyi oldu bence. Alamayabilirdik. Alamasaydım çok üzülürdüm.
Engel koyamam. Yakın.
Tamam, ben Lulu'ya güveniyorum. O yüzden tryhard girerim yani rahat bir şekilde. Agresif oynarım.
Geliyorum.
Yakaladım. Ben çiğ kabartmak için doğmuşum.
Yok, biraz çıkmak <laughs> lazım buradan.
Yetti. Ne kadar da
Rakip katledildi.
Skill'leri dönmeyecek çünkü biliyorum, o yüzden.
Bu şampiyona saldır.
Girsem öleceğim.
Yakaladım. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Bir rakibi katletti.
Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Mesela e, burada da <laughs> niye intledin kanka, onu bir açıklarsan.
Rakip katledildi.
İstemediğim karşılık veririm.
Hmm.
Yakaladım.
Base'e dönseydin keşke.
Geliyorum.
Bot alırım o zaman. Rakip full A D herhalde, dur.
Rakip görünmüyor. Geliyorum.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Ya Zyra'yı saymıyorum. Zyra'yı adam, ben supportları adam yerine koymuyorum. <laughs> Supportları adam yerine koymuyorum deyip support main olan izleyicilerimi triggerlayış şeklim.
Geliyorum.
Ama bu rakip supportlar için geçerli.
Sen biri katledildi.
Bir item... Ay.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Teemo ne yapıyorsun kanka? Onu bize bir açıklar mısın?
İki. Rakip üçledi. Rakip aman vermiyor.
Biz orada savaşıyoruz.
Ben kabartmak için doğmuşum.
Teemo orada minyon ittiriyor. Bir kill alıp çıktım ya. İyi gibi. Orada zaten ölecektim yüksek ihtimal pozisyonumdan dolayı.
Ben her zaman olurum.
Kötü bir yerde kalmıştım. Bir kill alıp da çıkayım.
Ama kimse engel koyamaz.
Hemen şuraya görüşü patlatıyorum. Çalıdalar ama. Ha, değiller.
Üst kule saldırı altında.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Geliyorum.
Gir Viego, ben girmem oraya, hoş yani. Sen gireceksin A D carry ola-, A D carry olarak ben girmem oraya.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Jungle'ın yukarıdan sesi geldi.
Katletti.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Katledildi. Katledildi.
Sakat herhalde.
İkinizin de iyiliği için lütfen gözün görmesin seni.
Zed olduğu için ee, item olarak bunu alacağım.
Ayak uydur.
Bunu. Ultisinden korunabilirim. Az da olsa. Rakip Kindred beni işaretledi.
Gitmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Bunun nesi kötü?
Bir plate daha alıp base atacağım.
İstemediğim iyiliğe işte böyle karşılık veririm.
Çıktım. Kindred geliyor zaten. Kendini gösterdi. Bak o totemi de oraya ben attım işte. Bu site'daysanız eğer direkt ejder önlerine atılacak o totem. Onu unutmayın.
Bunu hak ettim.
Bir dakika, bir şeye bakabilir miyim? Zed olduğu için takımda bir de bunu alıyoruz. Tamam. Zed korumacılık.
Yakaladım.
Bak lane'ime gelip buradan şey almayın. Beni sinir ediyorsunuz şu an.
Tüy yağmuru. Yoluma kimse engel koyamaz.
Burayı ben tankladım az önce arkadaşlar. Burada dört kişi vardı. La burada dört kişi vardı. dört. Aa, terbiyesizler. Zed burada.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Girecekler zannediyorum yarım saattir ya. Salak.
Dans et.
Bana attı sandım. <laughs> Vallahi bana attı sandım. Hadi girelim ya. Tryhard giriyorum artık şu an. Şu an tryhard modumu açtım. Okey.
Geri kazanmadan bana rahat yok.
Ama kaçıyorsun.
Ben her zaman zayıf bir nokta bulurum.
Geldim.
Geliyorum.
Sanırım e, ebedi kılıç. Navori değil.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Lan Yasuo! Ne haber kanka? Uykular uyuyamaz oldum biliyor musun Yasuo sensiz. Aa, koruma efsunumu da harcadım.
Başla.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Başla.
Buraya gitmek lazım.
Geliyorum. Geliyorum. Alt kule saldırı altında.
Kule gidiyor mu ya? Öf.
Kule yıkıldı.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Ha. Gitti ki. Kaçtı artık, zorlamayalım.
Saldırı altında.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Olmuyorsa zorlama, elinde kalır sonra. Şurayı alalım. Kindred güçlenmesin. Tepemize biniyor sonra. Savaşmayın sakın ha ölecekseniz.
Olmuşum. Ne diyeyim?
Hadi base.
Sıkıldım.
Aa değil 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 dur. Ben gitmiyorum. Hayır hayır hayır. Bu wave bu, bu şekilde kalamaz bu wave.
Ne kadar da narinsin. Ne diyeyim? Yapacağım.
Katledildi. Rakip katledildi. Başla.
Ah lan Lulu, seni öldürdüler mi?
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Görüş atacağım ejdere.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Başla. Geliyorum. Ejder'e saldır.
Çalabilir miyim lan?
Yakaladım.
Ejderi katletti.
Şey çarpı var yani, nasıl çal... Oo Viego.
Geliyorum.
Dur dostum dur.
Vermiyor.
Yetişemedim.
Takımından biri katledildi.
Vallahi yetişemedim ya, pardon.
Buraya kadar.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Aa, ultisini atmamış. Yetişemedim ki kanka, vallahi yetişemedim ya. Gireceğini düşünmedim bir kere. Ejder gidince devam etmeyiz diye düşündüm de.
Yakaladım.
Hatta ben direkt ejderi salalım falan <laughs> diye düşünüyordum. Vallahi pardon ya. Olur öyle şeyler. Solo queue'da yani yapacak bir şey yok.
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Bunun nesi kötü?
Seriye bağladım.
Artık tryhard modumu açtığıma göre <laughs> patır kütür dalacağım adamlara. Gelsene kanka.
Ben...
Hem item alacağım hem de bizim mid yine vurduruyor.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Bu şampiyona saldır.
Kılıcı alıp geliyorum, kılıcı. Çalma değil, e, ağır yara da değil. Saldırı hızı için e, şey nerede? Arkadaşlar benim gözüm kör herhalde ya. Vallahi kör olduğumu düşünmeye başlıyorum artık.
Geliyorum.
Yakaladım.
Baron mu? Ne?
Barona saldır.
Geliyor. Nadir görülen Lulu oyuncularının iyisinden bu arkadaş. Oyun sonu ona bir honor atalım.
Çaldırma sakın.
Katledildi.
Ultiyi çok erken bastın bu arada.
Hep iyi bilmediğimi söylüyorlar.
Kindred. Ultiyi fazla erken bastı arkadaş.
Rakip katledildi.
Ben her zaman zayıf bir nokta değilim.
İkide iki. Rakip katledildi.
Git arkayı temizle, ben burayı temizleyeyim o zaman.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Başla.
Ayak uydur.
İki kule alınır buradan. Hadi devam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Yakın.
Zed aşağıda gösteriyor kendisini de.
Ben büyük abartmak için doğmuşum. İstemediğim ilgiye
Tamam artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
karşılık veririm.
Kim kaybolmuş burada?
Bu şampiyona saldır.
Kimi kaybettik?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ne oluyor?
Katledildi.
Tüy yağmuru.
Çıktım.
Destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Ya üstümde shutdown altınım var biliyor musunuz? O yüzden vermek istemiyorum hani. Bir de şöyle bir söz vardır.
Kulesi yerle bir oldu.
Üstünde shutdown altının varsa o, o altını anneni koruyormuşsun gibi koruman lazım diye.
Geliyorum.
Ne olacak?
Geliyorum.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Takımın geliyorum.
Var ya tam aradığım supportsun sen benim. Ben seni yerim ham yaparım ya. Gerçekten tam aradığım insan ya.
Geliyorum.
Ama yine de böyle gelse bana yazsa duo olalım falan yok derim.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Cidden duoya çok karşıyım ya. Kuleyi almak istiyorum ya.
İstemediğim ilgiye işte böyle karşılık veririm.
Lan şey sekti ya. Aa yeter.
Kesin iyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Hop.
Destan yazdı.
Yakın. Tüy yağmuru.
Rakip katledildi. Merkeze kaldı.
Yakaladım.
Hop.
Ne gerekiyorsa yapacağım.
Ultisi var mı ki?
Katledildi.
Aa ne yaptın lan?
Yakaladım.
Varmış ultisi ama. Aa çok kötü oldu o ya.
Rakip katledildi.
Gel. Buraya kadar.
Ultisi yokmuş gibi davranıyordu ama. Hadi bitirin bitirin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Helal takım.
Zafer.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.